Hop dur bu kanka bu tarafa geçtiler.
Yalnız abi harbiden Ali abi hiç meydana. Tamam.
Suyun bu tarafına geç.
Ali abi gel meydana hiç gelmiyor. Kanka sen full gözle onları.
Suyun bu tarafına geçtiler.
Ben de başka bir şey var mı diye bak. Oğlum cidden Ali abi hiç çıkmıyorlar abi.
<laughs> Abi neredesin? Yerin altındalar.
Onlar büyük ihtimal şeyi bekliyor kanka biz.
Bak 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 öbür taraftan dolanıyor kanka.
Gördüm gördüm. Biz birbirimize dalalım istiyorlar kanka onlar büyük ihtimalle.
Aynen. Ken.
Kalanı da onlar canımızı azken öldürecekler.
Ken sözlüyor.
Yok ya.
<laughs> Clean up veriyor.
Dayılara bak sen dayılara. Kanka görüyoruz değil mi onlar?
Kanka şu taraftalar görüyorum aynen. İkisini de görüyorum.
Kanka gideyim mi lan?
Ş- aslında onların base'e mi girsek ki lan?
Vallahi diyorum.
Çıkıp onların base'e mi girsek?
Troll olsun ha.
Ha. Şu arka taraftalar.
Harbi mi diyorsun lan?
Sen
Yürü kanka cidden gidelim mi?
hadi atlayacağım ben bunu.
Kanka sen misin gelen?
Benim. <laughs> Nerede Murat abi?
Murat abi oğlum ne sensin?
Ben buradayım.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Har harbi mi?
G G. Yasin abi geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Nasıl öldürdün? Aşağıda mısın?
Yasin abi geliyor. Oğlum inmesene Oğuz.
Kanka kapışmıyoruz mu aşağıda?
Oğlum yok ben yukarıdayım. Ben okla öldürdüm. Murat Reis çıldırdı.
İyi lan iyi iyi, iyi görünüyor. Ah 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 ah.
Ya oğlum.
Kanka adam aşağıda. Adam aşağıda. Adam aşağıda.
Gördüm okluyorum.
Okla. La benim, benim okluyor.
Seni okladım, seni okladım.
Jadmaga patladı.
Öldü. İşte bu be.
<laughs>
G G G G G G. İşte bu. Çip şerif kanka. Sakin ol. Kanka Yasin abiden ne düştü? Al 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 al. Altı elma falan düştü al.
Hop birileri geldi.
Hop. Alo.
Hoş geldiniz. <laughs> Hop.
Alo.
Aha.
Abi herhalde onlar sesi videoya girmeyeyim diye ses açmadılar da.
Yok abi biz Yasin'le Murat'ın ruhuyuz.
Yoksa küstüler mi? Oh. Oo.
Sizin imkanınız olmayacak.
Yasin abi tam sizle atar yapıyorduk. Adamlar hiç base'den çık.
Aha oldu.
Oğuzcum soldan yukarı doğru bak, bulutların arasında beni göreceksin. Sol sol.
Aha gördüm. <laughs>
Yasin abi.
Kim aldı bizim eşyalarımı?
Niye öldürdünüz gözünü seveyim ya? Her şey hazırdı ya.
Abi.
A
Abi ben size team demedim mi?
Dedim ben de sana da geldim dostça.
abi a, a, armut gibi.
Oradan el sallıyordum. Vurdum.
Abi vallahi kusura kalma.
Ayıp ya. Vallahi ayıp.
Vallahi şunun üstüne atlardım ama atlayamıyorum.
Yalnız ev muhteşem olmuş abi.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Abi mükemmel olmuş ya. Ya ya başta ben biraz şey dedim. Abi
Ha.
sen bizden çok saldırdın harbiden. Biz hiç saldırmadık başta.
Ya benim aslında okları harcasaydım. Bir iki kalbimizi götürseydim.
Yasin abi peki size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İkinizin de bütün oklarını aldım. Bir buçuk tek okum var.
Aha.
<laughs> Ve senin göğsünü aldım. Senden çıkan diamond'lara da ayaklık yaptım. Ona da büyü bastım.
Ha.
E şu an yani dayılar G G. <laughs>
Day dayılar.
Öyle ya. Yer altındalar ve hani ne yapıyorlar anlamadım. Bütün elmasları alıp full elmas mı olacaklar?
Abi ama neredesiniz? Kapı şak. Yalnız abi şey e biz niye kapıştık ki o zaman?
İşte seni öldürmek için kapıştık da olmadı.
Ciddi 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 team yapsaydık.
Nasip değilmiş.
Yasin abi sen niye altın elman yok ya?
Oğlum işte bir tane vardı, onu da yedik bitti ya.
Hop şey
Şans.
O Murat Reis kaçıyormuş.
Murat abim kaçıyormuş.
Ben kaçıyorum evet.
Hoşça kal abi. Ha.
O abi
Hadi görüşürüz.
Aha, bur buradaysan niye yazıyorsun abi?
bu daha biz de ben de chatte yazacağım <laughs> olayı.
Ben A D Ş'yi çok darıldım.
Güle güle abi, kendine iyi bak.
<laughs>
Darılmış sana Murat.
Abi özür dilerim. Oğuz'a diyorum ki aşağıda isim gördüm. Oğuz sen misin o diyorum. Benim kanka diyor. Lan nasıl sensin? Drama yazıyor diyorum. İki tane okladım.
<laughs> Neyse öcümü alacağım bir dahaki sefer.
Yasin abi beni görüyorsun değil mi?
Görüyorum görüyorum.
Hadi beyler iyi eğlenceler.
Hadi görüşmek Abi.
Şu dayıları alın ya. Saklanıp
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
oynuyorlar.
Aynen abi.
Neyse size kolay gelsin Denizciğim.
Saklananları atar.
Neyse ki e, sana kili sana vermedim.
Sağ olasın abi.
Creeper'a verdim. O da bir şey.
Aynen abi. Abi sen Oğuz'a dalarken yukarıdan oku ben attım sana.
<laughs> Abi şey cam, camdan çıkmış
Ya işte ben aşağı düştüm ya. İndiğim yerde
Aynen ya.
e, kılıçla vuruyor. <laughs>
indiğim yerde iki tane creeper işte işte okçu falan vardı böyle. Hani biri ölmezsem öbürünü öleceğim artık belli.
Hmm.
Bitti yani.
Abi sen öldükten sonra eşyalarını almak için oraya indiğimde e, nasıl diyeyim iki üç tane okçu, bir, bir tane falan creeper, bir sürü yaratık vardı orada.
Aha. Aha. Neyse geçmiş olsun diyelim artık. Kolay gelsin size.
Yasin abi sana ok atıyorum.
Kaçıyorum.
Eyvallah.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Duramadım.
<laughs> Tutturamadım. Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hop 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 tünelden geliyorlar kanka. Bak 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 Gandalf dayı tünelde.
Emin misin?
Shift'le geliyor. Yo arada aradan çıktı bir, bir çıktı girdi tekrar oraya.
Doğru aynen.
Tünelde o, o, tünelden geliyorlar.
Aynen aynen. Dur gelsinler kanka. Kanka kule candır ya. Kule candır. <laughs>
Biz de bir tünel yapsak.
Kanka bende bir büyü masası daha var la.
Tünel.
Ha benimki bu. Aynen. Tünel Wars. Oğuz almamız lazım bak.
Bak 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 çıktı gördün mü?
Kalkanım da var benim.
Bak tek tek geliyorlar yavaş yavaş. Fark, fark ettiğimizi göstereyim onlara.
Biz de mi inelim aşağı?
Yoksa gelsinler mi?
Kanka fark ettiğimiz gösterme, gelsinler aynen.
Hadi gelin bakalım.
Uf, şu an en çok kalbi olan benmişim la. Ben de iki kere öldüm. Kanka aşağıda bir de ben altın elmanın diğerini yemek zorunda kaldım.
Kanka arada heh.
Ee, eşyaları alacağım diye çünkü okçular falan attı sürekli şey yaptı.
A- arada bırakıyorlar shift'i.
Kanka baksana bir bana be.
O arada ismi gözüküyor.
Bak. <laughs> Kalkan, zırh.
<laughs> Fullsün.
Bir de ayağıma da şey bastım. Diamond şey bastım.
Adamları takip ediyor musun? Geldiler. Suya dayandılar. Ve beni de gördü. Ben de onu gördüm.
Nerede?
Tam şurada ok atacağım bak şimdi.
Oğuz bir saniye bir saniye aklıma mükemmel bir şey geldi. Şu demir blokları alayım.
Al kanka. Hadi aç orayı. Suya dayandın dayı.
Dur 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 dur. Kanka mükemmel bir şey geldi aklıma lan.
Hop vurdum. <laughs>
Yemin et adamın dibisin ya. Kanka bir altın bloğu daha yapayım kendime.
Kanka bir kalbi kaldı.
Dayımın mı?
Dayı şey mi vurdum? Yok Ali abin.
Kanka şey var mı? Sendeki botu atsana bana bir. Elmas botu. Şey demir botu. Çabuk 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 çabuk. Sana koruma iki bot yapacağım kanka.
Bot bot bot. Al.
Kanka onlarla uğraşacağım diye buraya da bak bak adam gelecek.
Al kanka. Al kanka koruma iki bot. Tamam.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Rica ederim. Neredeler? Dayımın bir kalbi. Aa, Ali abinin bir kalbi var.
Şu suyun oradan, şu köşeden gelmeye çalışıyorlar. Kanka bana biraz ok versene.
Kanka atlayayım mı lan şu?
Bana biraz ok versene.
Kanka sen ha, oh kurban olsun kal yirmi sekiz tane. <laughs> Oh bir sürü.
Hop aldım, tamamdır. Bak tam şurada.
Kanka yalnız Enderman'e falan sakın bakayım deme Oğuz.
Bak tam şuradalardı.
Anladım anladım anladım.
Ee, şu an neredeler bilmiyorum. Şu an shift'liler. Suyu,
Shift'le, shift'le buraya kadar çıkamazlar. Oğlum defans yapmasak mı ki ya?
suyun suyun altından geliyorlarsa sıkıntı. Ya defans kanka şey e, on saattir çıkmadılar dışarıya ama.
Kanka isim gördüğün anda
<laughs> Ben, ben, ben defans dokuz levelim var.
diyorsun. Kanka sende hiç level var mı? İki zırh var. Aha isim çıktı.
Aha gene, gene hala oradalar. Aynı yerde.
Kanka ben ikiyim. İneyim de öldüreyim la.
Ha, <laughs> geri gidiyorlar. <laughs> Suyu geçemediler herhalde.
Oğuz sen bekle.
Oha. Zombiler geliyor.
Gördüm gördüm.
üç tane geliyor zombi.
Kanka beni görmediler değil mi kanka?
Görmüş olabilirler kanka. Şifliyorlar. Kanka yardıma geleyim mi?
Öldürdüm Ali abi.
Helal. Geliyorum. Veya sen geri çekil, sabah olsun.
Gel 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 gel.
Çünkü her taraf zombi.
İşte bu işte bu. Gel gel dayım gel gel.
Aldın mı? Aldın mı?
Alıyorum.
Hadi. Hadi bitti.
Dayıma Katniss ya. Çiçi. Çiçi çiçi çiçi. İşte bu. Dayıma Katniss. Dayım kusura bakma. Dayıma Katniss atmam diyenler beğensin.
Al.
Oh.
Al.
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be.
Şimdi bizi ortaya mı ışınlayacak herkes? Dur ışınlamayayım da dur.
Yalnız karşıda öldürdüğün dost olunca kötü oluyormuş kanka.
<laughs> Geldi.
<laughs> Tanıdığın biri olunca. Biraz da
<laughs>
Hop hayırlı olsun.
kanka tilki gibi. Hoppa. Eyvallah abi.
Oo, teşekkür ederiz.
Vay bravo bravo bravo.
Ali abi beni karşıda görünce korktun mu?
Eyvallah. Hala. <laughs>
Abi tırstım ya, tırstım ya.
<laughs> İşte bu.
Beyler tebrik ederiz.
Eyvallah dayıcım.
Eyvallah abi.
Dayı.
Oğuz sen neredeydin Allah aşkına bana bir söyler misin?
Abi kuleden vuruyorum.
Kuledeydi abi.
Ya yalan ya.
En son okla vurduğum bendim zaten.
Oğuz hiç kıpırdamamış, ben gördüm. Diyorsun.
Abi kuledeydi.
Hop.
<laughs> Oğuz Bey.
Görmedik biz Oğuz Bey.
Yalnız ben hala oyunda şeyleri düşünüyorum.
Nasıl görmedin?
Ne atayım envanterimde ne fazla.
Çekeyim mi sizi de yukarı?
Adam.
Dur abi.
Yasin abi bizi de çek. Bizi de çek,
Çekiyor mu?
Dur
Hadi çek.
bitirelim seriyi.
bakalım.
Hadi çek, yukarıya çek.
Hoppa.
Sen kime atar yapıyorsun lan?
Oh,
Abi
Sen kime atar
oh.
güzel.
yapıyorsun lan?
Ayda.
Oo, hop zengin oldum.
Hayda.
Süper geliştim.
<laughs>
Topla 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 topla. <laughs> Topla topla topla.
Dayım. Dayım şunu al onunla öldür.
Hop o benim lan.
Ulan elmas kılıcım vardı lan benim.
İşte bu. Herkes sıfırlandı. Abi şu neyse.
Deniz'i de ben öldürdüm.
<laughs> Yasin abi bak hemen giymiş. Hemen seti ben.
<laughs>
Kolay ya.
Hop Deniz'i öldüremedik lan.
Yasin. Öldür abi. Aynen.
Oğlum hilelisin oğlum sen ya. Bir saattir öldüremiyorum.
Aynen abi hack açtım.
Obsidyen falan. Vay.
Yasin abi al o zaman. Al. Al. Hadi.
Adamlar obsidyen toplamış.
Yanında. Abi.
Ya Oğuz'la e, örs yaptık.
Aha.
Zırhlar falan bilirsin, koruma iki falan filan, göğüslük şudur budur yaptık.
Oha.
O adam obsidianlar almış.
Oha.
Bizde şey vardı.
Biz
E, aynen bizde de koruma iki vardı full. E, işte Earth var, Enchant var.
Aynen.
Ama elma yoktu, sıkıntı orada.
Abi.
Abi elma şeydi, bizde de iki tane vardı, hiç kullanmadık ya.
Aynen. Bizde de iki tane vardı.
Abi.
biz diamond bulamadık ya bildiğin. Dört tane
Oha. Abi
Abi bütün
diamond.
siz
seri altın aramakla geçti ya.
Abi gözünü seveyim, siz niye öyle yaptınız ya? Biz ne güzel tar- Bak ben tam Yasin abi team dedim, adam report diyor.
Dayıma bak.
<laughs>
<laughs>
Adam ok çekti.
Bak Yasin abi orada hata yaptık biliyor musun? Orada team olacaktık cidden.
Değil mi? Arayacaktık yerin altında kim var.
Oha adam o kaldı sallıyor ya.
Aa.
Neyse abi çok güzel oyundu.
Ama
En azından sonraki sezonlar için bir fikir oldu aklımızda.
Mükemmeldi.
Hani
aynen.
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 daha iyi, daha şeyler işte e, çıkar ortaya. Ama bunu saymam.
Şu bizim taş yığınından çıkıp nasıl sizin eve geçtik abi?
Ya Yasin abi bırak bu işleri. <laughs> Abi yok şey oldu hani e, nasıl diyeyim, sadece birbirimizle mücadele de etmiyoruz ya.
Hı hı.
Hani sen orada Creeper'la öldün, hani canın azdı, Murat abi görmedi, o şöyle yaptı.
Yani tabii tabii. Tabii survival sonuçta hani hem survival hem ultra hardcore.
Aynen arkadaşlar, sadece P V P değil, e, hem survival hayatta. Mesela ben sizi, biz bayağı geliştik zannediyoruz. Ben senin üstünde büyülü elmas zırhı gördüm. Oğuz'a dedim. <laughs> Oğuz, oha.
<laughs> Oho, saçıldı.
Ya ben
Oha.
Dayı saçıldı, dayı saçıldı.
gelişim anlamında iyiydim de işte hani taktik anlamında sabırsızdım.
Aynen. Abi sen sabırsız kaldın biraz ya.
Ya.
Aynen. Ondan oldu. Şey, yaratıklarla sen mücadele ettin bütün bölüm.
Abi evleri
<laughs> Biz Oğuz'la bir bölüm, bak Yasin abi bir bölüm.
evleri güz- güzel değiştirdik abi.
Bir bölüm oturduk seni izledik Oğuz'la.
<laughs> Aynen onu fark ettim ya.
<laughs> Sen ne yapıyorsun diye seni izledik. <laughs> Kadavra abi öleyim bari. Hoppa.
Öldü.
Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. İlk sezonda e, Oğuz Bey'le, yani mavi takım galip geldik. E, çok güzel, zevkli mücadele oldu.
La oğlum bir durun.
Gelişmek, her şey mükemmel oldu. Ve size spoiler vereyim Yasin abi, siz daha bilmiyorsunuz ama.
Hmm.
Biz nereden kurtulduk geldik biliyor musun? Ben sınırdan dip dibe kazamayarak madende böyle dip dibeyken oradan kurtulduk geldik.
Hmm. Ha, sınır peşinizdeydi.
Aynen.
Biz çıktık sınırı gördük yüz elli blok falan aşağıda dedik artık
Aynen.
Abi bize de aynen sınır çok yakındı.
Allah.
Aynen abi.
Ama koşacaksın abi bir yerden sonra.
<laughs> Oğuz.
Allah bilir.
Oo.
Hepsini, hepsini, hepsini vur.
<laughs> Vay.
<laughs> Arkadaşlar teşekkür izlediğiniz için bakın bütün kanallarda izleyebilirsiniz.
Güzeldi ya. Keyifliydi bayağı.
Hem Ali abinin hem Yasin abinin hem Oğuz'un ya Tarık abi.